Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Birgül Kıraç. Bugün sizlere kütleçekimsel dalgaların kaynağı nasıl biliniyor? Bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olurum. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Kütleçekimsel dalgaların kaynağı nasıl biliniyor? Genel görelilik kuramı ışık hızıyla yol alan ve uzay zamanında dokusunda değişikliklere sebep olan kütleçekimsel dalgaların varlığını tahmin eder. Ancak bu dalgaları doğrudan gözlemlemek çok zordur. Çünkü uzay zamandaki etkileri çok zayıftır. Örneğin Dünya ile Güneş'in arasından geçen kütleçekimsel dalgalar iki gök cismi arasındaki mesafenin atom çekirdeği ölçeğinde değişmesine sebep olur. Bu yüzden Einstein genel görelilik kuramını ilk geliştirdiğinde kütleçekimsel dalgaların hiçbir zaman gözlemlenemeyeceğini düşünmüştü. Yıllar içerisinde kütleçekimsel dalgalarla ilgili pek çok çalışma yapıldı. Dalgaların varlığına işaret eden ilk veriler doğrudan değil, dolaylıydı. Huse ve Taylor bir yıldız çiftinde kütleçekimsel dalgalar yayılması sonucunda meydana gelecek değişiklikler hakkında ayrıntılı hesaplar yaptı ve sonuçların gözlemlerle uyum içinde olduğu gösterdi. Araştırmacılar bu başarıları için 1993 yılında Nobel Fizik Ödülü ile onurlandırıldı. Kütleçekimsel dalgaların doğrudan gözlemlenmesi ise ancak yakın zamanlarda mümkün oldu. LIGO detektörlerinde çalışan araştırmacılar 2016'nın Şubat ayında iki kara deliğin birleşmesi sırasında yayılan kütleçekimsel dalgaları doğrudan gözlemlediklerini açıkladı. Ayrıca açıklamada birleşmenin 1.3 milyar ışıkyılı uzaklıkta gerçekleştiği, birleşen kara deliklerin kütlesinin Güneş'inkinin 36 ve 29 katı, oluşan yeni kara deliğin kütlesinin ise Güneş'inkinden 62 katı olduğu belirtildi. Kütleçekimsel dalgaların doğrudan gözlemlenmesi hiç şüphesiz 2016'nın en önemli bilimsel gelişmelerinden biri oldu. Ancak bu gelişme zihinlere bazı sorular da getirdi. Kütleçekimsel dalgaları elektromanyetik dalgaların aksine doğrudan göremiyoruz. Peki öyleyse gözlemlenen dalgaların kaynağı nasıl biliniyor? Kütleçekimsel dalgaların kaynağının belirlenmesini sağlayan kuramsal hesaplardır. Araştırmacılar uzun zamandır Einstein'ın alan denklemlerini kullanarak çeşitli fiziksel süreçler sırasında yayılacak kütleçekimsel dalgalarla ilgili benzetimler yapıyordu.
LIGO detektörlerinde gözlemlenen dalga örüntüsünün iki kara deliğin birleşmesinden kaynaklandığı da daha önceleri yapılan bu benzetimlerin sonuçlarından yararlanarak belirlendi. Kütleçekimsel dalgaların uzayın hangi bölgesinden geldiğinin belirlenmesini sağlayan şey ise farklı konumlarda iki ayrı detektör bulunması. Farklı detektörler tarafından kaydedilen sinyalleri karıştırarak dalgaların kaynağı olan fiziksel olayın uzayın hangi bölgesinde gerçekleştiği belirlenebiliyor. Buraya kadar her şey tamam. Peki ya kütle çekim dalgaları ne işimize yarayacak? İşte bir de biraz da ona değinelim. Aynı radyo dalgaları gibi kütle çekimi dalgaları da aslında bilginin bir formu. Yani bu bilgi formlarını evrenin gözlemlememizin mümkün olmadığı uzaklıklarında milyonlarca yıl önce olmuş olan olaylar hakkında bilgi sahibi olmak için kullanabiliriz. Örneğin bu iki kara deliği göz önüne alalım. İkisinin çapı da 150 kilometreden küçük. Şimdi kütlelerini göz önünde bulundurarak yoğunluklarını tekrar hayal etmeye çalışın. Ve iki kara delik de bizden 1.3 milyar ışık yılı uzakta. Işık dalgalarını kullanarak bu iki cismi görmeyi bir kenara bırakalım. Bize bu uzaklıkta olan milyonlarca kilometre çapındaki koca bir galaksiyi bile görmemiz çok zor. Ama yerçekim dalgaları işe bize bu hayal edilemez uzaklıkta olan olaylar hakkında bilgi veriyorlar. En ilginci ise arkadaşlar, bu tarz kara delik birleşmelerinden daha fazlasını gözlemlememiz bize evrenin tarihi hakkında, muhtemelen Big Bang'in gerçekleştirdiği o ana en yakın zamanlar hakkında dahi bilgi verecek. BBC'ye konuşan Stephen Hawking bu yöntem sayesinde Big Bang sırasında evrenin çok çok önceki zamanlarında oluşan enerjilerin kalıntılarını dahi gözlemleme şansımız olduğunu belirtti. Bu şekilde arkadaşlar, yani uzayla ilgili bilgileri merak edenler olursa kütle çekimsel dalgaları incelemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir konu. Yani uzay konusu gerçekten güzel bir konu. Çok geniş bilgiye ve ayrıca yani inanılmaz olaylara şahit olabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Bu şekilde arkadaşlar kütle çekimsel yakalama böyle. Burada gördükleriniz. Ve bu şekilde arkadaşlar. Videom burada sonlanıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Yeni videolar gelecek ve geldiğinde anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.